Bismillahirrahmanirrahim. Ve hem nasıl ki yeryüzünde bulunan parlak şeylerin güneşin akisleriyle parlamaları ve denizlerin yüzlerinde kabarcıklar ziyanın lemalarıyla parlayıp sönmeleri, arkalarından gelen kabarcıklar gidenler gibi yine hayali güneşçiklere aynelik etmeleri bilbedahe gösteriyor ki o lemalar yüksek bir tek güneşin cilve-i inikasıdırlar ve güneşin vücudunu muhtelif diller ile yad ediyorlar ve ışık parmaklarıyla ona işaret ediyorlar. Bir şey ne kadar parlak olursa olsun, ne kadar mat olursa olsun, ışık olmadığı halde, güneş ona vurmadığı halde parlak da bir, mat da bir. Değil mi? Her bir ayna kendi kabiliyetine göre kendi üzerinde yansıyanları gösterebiliyor. Güneşin akisleriyle yeryüzünde bulunan parlak şeyler parıldayabiliyorlar. Bu şekilde ne yapıyorlar? Esasen o üzerindekilerle o üzerinde gözükenler güneşin yansımaları. Güneşin belli açılarla vurup senin gözüne yansıması. Şimdi pekala bir madde aynelik itibariyle bu cihetten bakarsak dünyada her şey bir şekilde ayna oluyor. Güneş aynedarlığı nispetinde her şey güneşi gösteriyor. Bir bina dahi güneşi gösteriyor. Bir insan dahi güneşi gösteriyor. Hangi açıdan? Hani fizikte falan yapılıyor ya fende. Böyle güneşten çıkan oklar dünyaya vuruyor. Dünyada bir yere ziya böyle fotonlar geliyor. Ondan sonra atmosfere giriyor. Girdikten sonra bir şeye çarpıyor. O hangi renkteyse, hangi renge yansıtma kabiliyeti varsa o rengi yansıtıyor. 7 rengi ihtiva eden ziyadan bir renk yansıtıyor. Diğerlerini içinde tutuyor. Siyah hiçbir renk yansıtmıyor. O yüzden siyah oluyor. Mesela mavi sadece kendinden maviye yansıttırabiliyor, aksettirebiliyor. Güneşin o mavi ışığını gösterebiliyor. Vesaire. Diğerleri de böyle bir renk harmonisi gibi düşünürsek esasen bakıldığında bura aynedarlık cihetiyle üzerine güneş değdiği zaman güneşi gösteriyor esasen. Oradan buraya gelen, güneşten dünyaya yansıyan ışın gibi düşünürsek tam tersine aslında benim gözüme gelen ışın aynı istikamette nereye aslında parmaklarıyla gösteriyor? Güneşi gösteriyor yani. Aynelik cihetiyle güneşin görünmesi bu halde. Ne diyor pekala? Şuradan ışık parmaklarıyla demek ki neye işaret ediyormuş? Bu güneşin cilve inkası olmasına, güneşin vücuduna muhtelif diller ile yad etmeleri ve ışık parmaklarıyla ne var? Güneşi işaret etmeleri var. Halbuki mana ismi cihetiyle binaya bina olarak baktığın zaman ne kadar güzel rengarenk olmuş, içinde şöyle dışında böyle filan. Fakat güneş bir şey olduğu zaman, dünya güneşten o ziyayı alamadığı zaman ne oluyor? Çim de aynı, bina da aynı, araba da aynı. Rengin bir hükmü kalmıyor. Aynanın da bir hükmü kalmıyor bir cihette. Ancak aynaya nur vurursa böyle oluyor, değil mi?
Aynen öyle de Zat-ı Hayyu Kayyum'un Muhyi isminin cilve-i azamı ile, o dirilten ismi cilve-i azamı ile berrin yüzünde, yani karanın yüzünde ve bahrın içindeki, denizin içindeki zihayatların kudret-i ilahiye ile parlayıp arkalarından gelenlere yer vermek için ya hay deyip perde-i gaybda gizlenmeleri, bir hayat-ı sermediye sahibi olan Zat-ı Hayy Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadetler, işaretler ettikleri gibi umum mevcudatın tanziminde eseri görünen ilm-i ilahiye şehadet eden bütün deliller ve kainata tasarruf eden kudreti ispat eden bütün bürhanlar ve tanzim ve idare-i kainatta hüküm ferma olan irade ve meşiyeti ispat eden bütün hüccetler ve kelam-ı Rabbani ve vahiy ilahinin medarı olan risaletleri ispat eden bütün alametler, mucizeler ve hakeza yedi sıfat ilahiyeye şehadet eden bütün delail bil ittifak Zat-ı Hayyu Kayyum'un hayatına delalet, şehadet, işaret ediyorlar. Çünkü nasıl bir şeyde görmek varsa hayatı da vardır. İşitmek varsa hayatın alametidir. Söylemek varsa hayatın vücuduna işaret eder. İhtiyar, irade varsa hayatı gösterir. Aynen öyle de. Bu kainatta asarıyla vücutları muhakkak ve bedihi olan kudreti mutlaka ve irade-i şamile ve ilmi muhit gibi sıfatlar bütün delailleri ile Zat-ı Hayyu Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadet ederler. Ve bütün kainatı bir gölgesiyle ışıklandıran, bütün kainatı bir gölgesiyle ışıklandıran, nasıl bir şeyse gölgesiyle ışıklandırıyor. Ve bir cilvesiyle bütün dar-ı ahireti zerratıyla beraber hayatlandıran hayatı sermediyesine şehadet ederler. Hem hayat, melakeye iman rüknüne dahi bakar, remzen ispat eder. Devam ediyor buradan da melaike cihetinde. Şimdi güneş ile dünya arasındaki münasebet anlaşıldığı takdirde ne yapılıyor bakın? Dünya dünya cihetine değil de dünyaya ibret nazarıyla bakan akıl bu cihette bakarsa güneş ile dünya üzerinde olan bu aynedarlığı gözümüzle anlayabiliyoruz. Fen bundan bahsediyor. Pekala bendeki gözüken hayat emareleri. Ne gibi dedi? Görmek, işitmek, söylemek. Bunlar gözükmüyor mu? Gözüküyor. Pekala bütün görmekler, bütün söylemekler, bütün işitmekler, bütün ihtiyarlar ve iradeler hepsi hayatı göstermiyor mu? Madem öyle muhyi, bakın dirilten yani değil mi?
Oraya doğru ne yapıyor aslında? Tabiri caizse ışık parmaklarıyla o esmayı gösteriyor, o sıfatları gösteriyor ve zatı gösteriyor. Cenab-ı Hak manay ismi ve manay harfiyi ciddi manada anlayabilen, her mevzuya öyle bakabilen, Üstadın 40 senede öğrendiğim 4 kelimeden biri dediği mana ismi ve manay harfi noktasında bizleri de inşallah hissemizi azim eylesin. Çok ciddi manada her şeye böyle bakabilirse artık insanın baktığı her şey ne olur? İbret nazarıyla baktığı zaman hepsi ona bir marifet olur yani. Cenab-ı Hak marifetimizi ziyadeleştirsin, razı olduğu istikamette sevk etsin, razı olduğu şekilde yaşatsın, razı olduğu ve memnun olacağı şekilde öldürsün. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha'ta ma'as salavat.